Peki Talha, istersen orada yorumlara bir göz at, ee, ya da soru falan yoksa küçük bir soru daha soru.
Evet, yorumlar çok, evet, yorumlar çok var. Ee, istersen yorumlara ben okuyabilirim.
Birkaç tane istersen okuyalım.
Ali Derviş Bey yazmış. Türkiye seçimleri yaklaşıyor. Avrupa'da yaşayan Türkler ona göre sandığa git, gitmezler. Partiler önemli değil. Burada yaşayan halkın çıkarı önemli. Evet, Ali Bey'in de dediği gibi benim de insanlardan ricam buraya seçim zamanlarında milletvekilleri geldiklerinde onların Türkiye'deki sorunlarının konuşmalarına müsaade etmeyelim.
Evet.
Biz bizi kendi sorunlarımızı, gurbetçilerin sorunlarını burada anlatalım. Emekliliği konuşalım, askerliği konuşalım, otomatik bilgi anlaşmasını konuşalım, miras sorunlarını konuşalım, tanıma tenfiz sorunlarını konuşalım ama bizim zaten konuşacak çok konumuz var. Türkiye'deki hırgür olaylarında, Türkiye'deki şu şuna şunu demiş, bu buna bunu demiş, bu belediyede bu olmuş, şu meclis, bu mecliste şu tartışma olmuş, bunlara girmeyelim. Bizim konularımız farklı, gündemlerimiz çok farklı. Bunu onlara e, gündem yapmazsak onlar bizi hiç düşünmez.
Evet. Evet.
Ercan Korkut, iyi akşamlar Talha Bey. Türkiye'de bin iş günü S S K primim var. bir bir doksan üç yılı girişim var. Bu şartlarda emekli olma şansımız var mı? Varsa ne kadara mal olur bana? Ercan Korkut Bey mesela bu, an, bu yeni yasanın mağdurlarından biri. Bin gün çalışmış Türkiye'de. Şimdi onun o bin gününü Bağkur'a atacaklar ve diyecekler ki sen Bağkur'dan emekli olacaksın.
Evet. Evet.
Halbuki eski sistemden emekli olma hakkı var kendisinin.
Ya.
Ama ancak bir avukat aracılığıyla olabilir. Kendisi bize ulaşırsa kendisine yardımcı oluruz. Ben kendisinin sorusunu çok kısa, yani çünkü fiyat sormuş, ne kadara olurum gibi bir fiyat sormuş.
Hı. Evet, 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 tabii.
Ee, şöyle yaklaşık on iki bin euro gibi bir paraya kendisi emekli olabilir. Avukat yoluyla, hukuki yolla eski sistemden altmış yaşı için bu fiyatı on iki bin euro, daha erken olmak istiyorsa bizi ararsa daha erken de hesap ederiz. İlk defa emekliye başvuracak olanlardan bu arada herhangi bir ücret almadan bilgilendirme yapıyoruz telefonda. Ee, ama daha önce emekliliğini bitirmiş olanların sorunlarıyla alakalı tabii ki e, danışmanlık masraflı olabiliyor.
Evet.
Murat Cömert Bey yine ne yazmış? Türkiye bu karşılıklı bilgi alışverişini iki bin on bir yılında imzalamış. Bugün bu anlaşma iptal edilsin diyor birçok gurbetçi vatandaşımız. Bu anlaşma imzalanırken gurbetçinin fikri hiç soruldu mu? Evet, gurbetçinin fikri ben e, o yani yıllardır buradayım, sorulmadı maalesef.
Sorun. Maalesef.
Hatta bilakis e, mesela Ahmet Davutoğlu'nun başbakanlığı döneminde evlere gelen mektuplardan, ki bana da öyle bir mektup geldi, ne vaatler vardı.
Evet.
Hani emeklilik yasasından mini job'a kadar, mini job'dan Türk Hava Yolları'nın işte e, uçak biletlerindeki indirimlere kadar daha birçok şey vardı.
Tabii, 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 tabii.
Ama maalesef bize e, sorulmadı. Ama biz gündem edersek sorarlar. Biz gündem etmeye devam etmemiz lazım. Ama biz şakşakçılık yaparsak bize kimse bir şey sormaz. Şimdi bizim ankete, ankette hayır oyu kullananlar, yani anlaşmayı destekleyenler, ben bakıyorum yani bugün o yani imzalandı diye destekliyorlar.
Evet.
Yani sırf bunu hükümet imzaladı diye destekliyorlar. Yarın bir gün çekilse en başta onlar alkışlayacak. O çok iyi oldu işte bizim egemenlik yetkimiz e, zaten ihlal ediliyor diyecekler.
Karşı gelecek. Evet, tabii. Evet.
Hani biz kendi, ya Allah bize bir akıl vermiş.
Evet.
Kendimiz olayları değerlendirebiliriz.
Aynen.
Ben burada politik konuşmak istemiyorum. Politikleştirmek istemiyorum. Siyasi hiçbir yöne çekmiyorum. Olayları konuşalım. Siyasi partileri değil, kişileri değil.
Evet.
Olayları, e, ortada yasalar var.
Toplumun çıkarları.
Bu yasaları konuşalım. Yönetmelikleri konuşalım.
Evet.
Yani vergileri konuşalım ya da işte bize ne derece etkiliyor, ne derece etkilemiyor. Bunları konuşursak çok daha e, yol almış oluruz.
Bu sen orayı bitir, ondan sonra diğer bir güncel bir konu daha var. Onu da sana sorayım. Bu nasıl nasıl diye onu soracağım ama önce sen orayı bir bitir.
Evet. Şimdi Murat Han Özkaya, Talha Bey, asgari ücret maaşla geçinen bir aile sekiz yüz elli euro kira yardımı, yüz yirmi euro elektrik, iki çocuk, araba, yeme içme, özel ihtiyaç devletimizin kaç senede biriktirmemizi bekliyor. Bizim elimizde olsa keşke gurur duyarak gidip yapsak ama bilgi paylaşımı ve bu dövizle askerlik de devletimizin ayıbı, dar gelirli ailelere bir çözüm bulunmalı. Evet, biz de diyoruz ki bu anlaşma çok büyük genele yayıldı. Bu anlaşmayı madem kara parayla mücadele etmek istiyorlar ki zaten şu anda ediyorlar da. Şu anda uyuşturucuyla mücadele, kara parayla mücadele zaten gerekli uluslararası anlaşmalar var. Bu otomatik bilgi anlaşması onlara ek olarak yapılmış ama bence bunun arkasındaki amaç kara para falan değil. Yani herkesi kontrol, devletler bütün vatandaşları kontrol altına almak istiyor. Herkes ne yapıyor, ne ediyor, kimin nerede nesi var, her şeyi şeffaf bir şekilde görmek istiyor.
Hmm.
Ben bir devletin e, bu kadar veriye, hani ne olursa olsun e, bir, bu kadar veriye ulaşmasını sağlıklı görmüyorum. Yani sıkıntı olabilir.
Evet.
Çünkü neden? Devletlerin başına gelen insanlar da, bazı makamlara gelen insanların da çok usulsüz işlemler yaptığını görüyoruz. Almanya'da da, Türkiye'de de. Almanya'da N S U cinayetleri vardı. Ne, nasıl, ne, neler olduysa üzerine öyle bir kapatıyorlar ki şu kadar sene e, gizlilik, şu kadar sene konuşmama, gizlilik.
Evet. Evet. Evet.
Ne oldu? Demek ki devletin içinde bir takım erkler, güçler var ki bunlar e, ortaya çıkmasın diye gizlilik veriliyor.
Evet. Gizliliğe gidiliyor.
E şimdi benim verilerim neden o güçlerin eline geçsin?
Evet.
Hani biz sadece burada diyoruz ya işte bizim e, ekşi yemedik ki karnımız ağrımasın mantığıyla gidecek olursak değil, e, o veriyi çok farklı bir şekilde de kullanabilirler.
Evet. Evet.
Sizin önünüze e, hiç aklınıza, hayalinize gelmeyen bir noktada koyabilirler bunu.
Evet.
Vedat Bey, Almanya'da hiçbir yardım ya da işsizlik parası almayan, süresiz oturuma sahip olanla altı aydan fazla Almanya dışında kal- kalırlarsa Almanya'ya girişte sıkıntı olur mu? altı ay Alman oturum yasasına göre altı aydan fazla yurt dışında izinsiz olarak kalan bir kişi bu tespit edilirse oturumu otomatikmen iptal edilir. Hem de geçmişe yönelik iptal edilir.
Evet.
Yani o altı ayı geçtiği andan itibaren iptal edilir. Bu üç beş yıl sonra ortaya çıksa bile geçmişe yönelik iptal edebilirler. Ama bu ortaya çıkar mı çıkmaz mı?
Evet.
Tabii olayın özelliklerine bağlı. Çoğu zaman nasıl ortaya çıkıyor?
Evet.
Pasaportlardaki mühürlerden kontrol ediyorlar.
E, ne zaman girmişsin, ne zaman çıkmışsın, oradan bunu tespit edebiliyorlar.
Evet.
Dilek Demirkıran, Türkiye'de o kadar kolay değil boşanma tenfiz işlemleri. En ufak eksikte işlemler yapılmıyor. Avukat aracılığıyla derhal e, daha eksiksiz hazırlanıyor belgeler. Teşekkür ediyoruz Dilek Hanım'a bu bilgisi için. Evet, o kadar yani kolay değil gerçekten, çok prosedürü var.
Evet. Basit değil. Evet.
Onun için insanların avukat aracılığıyla yapması daha avantajlarını olur.
Evet.
Murat Han Özkaya, Talha Bey seçim yaklaştığında oyumuz karşılığı askerlik indirimi yine gündem olabilir mi? Bir ara bin euroya inmişti seçimlerden önce.
<laughs> Evet, doğru, doğru söylüyor. Güzel yerden yakalamış takipçi. Evet.
Evet, aynen. Evet, bin euroydu. Seçimlerden sonra tekrar beş bine çıktı, sonra on bine çıktı, sonra beş bine düştü. Şimdi de her sene şey, artık bundan sonra çok inip çıkacağını ben düşünmüyorum. Onu bekleyenler beklemesin çünkü artık bir standarda bağladılar. Hani bir e, maaşa bağladılar.
Evet.
O maaş her sene yükseldiği oranda asgari şeyde yükseliyor. Dövizli askerlik olayı da yükseliyor. Anladım.
Ekranda gördüm onu da. Çalışan kadın iki çocuk dünyaya getirmiş.
Şimdi
Almanya'da emeklilik yaş sınırı azaltır mı diye sormuş.
azaltabilir. Az önce anlattığımız gibi çocukların hangi tarihte doğduğuna göre bu azalabilir.
Hmm, hmm.
Mustafa Mesut Yaşar, benim karantina ile alakalı sorun var demiş ama sorusunu sormamış sanırım.
Evet. Ben biliyorum, bana gündüz gelen mesajlardan bir tanesi o. Aklımda kaldığı kadar.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'ye gitmek istiyor. Acil bir durumu var ama Türkiye'ye gittiğimde karantinada kalır mıyım ya da ailesini ziyaret edip iki günlüğüne ziyaret edip tekrar geriye dönecek. Sadece ailesini görüp gelmesi gereken acil bir durumu var. Başka hiçbir yere gitmeyeceğim diyor. Fakat Almanya'ya geri geldiğimde benim tekrar karantinaya girmem mecburi mi diye sormuştu.
Eğer Türkiye'de birinci derecede yakınlarını ziyarete gittiyse bunu buradaki Gesundheitsamt'tan da e, kontrol ettirebilir, sorabilir. E, karantina zorunluluğu yok.
Evet.
Yakınlarını ziyarete gittiyse.
Evet.
Türkiye'de de yok, Almanya'da da yok.
Evet. Yani gidip gelebilir. Hiç şeysiz diyorsun, sorunsuz.
Gidip gelebilir.
Peki.
Karantinasız e, gidip gelebilir. Murat Güneş sormuş. E, bir bir doksan sigorta girişim var. yetmiş iki doğumluyum. Ne kadar ödemem gerekiyor diyor. Murat Bey'in Türkiye'de sigortası varmış. Hani yeni sisteme yapacak olursa elli iki bin euro civarı.
Oo.
Bağkur'dan bin beş yüz lira maaş.
Evet.
Eski sistemi yapacak olursak e, bu durumda altmış yaşa göre söyleyeyim on yedi bin beş yüz euro civarı bir paraya emekli olabilir. Ha, ama dokuz yüz elli günde çalışmışlığı varmış.
Hala rakam ama e, rakam müthiş bir fiyat değişti.
Evet.
elliden de on yediye.
Kesinlikle. Es-
Evet. Eski sistem yani.
evet. Hatta dokuz yüz elli günde çalışmışlığı varmış.
İlginç.
Onu da ben dokuz yüz elli gün çalışmışlığa göre eski sisteme göre hesap edeyim.
Hesaplarsak.
on iki bin euroya emekli olabiliyor.
Emekli oluyor.
Evet.
Gelse, senin ofisine gelse yardımcı olabilir miyiz böyle dostlarımıza?
Evet. Yardımcı olurum ben.
Peki.
Bana gelirse ben kendisine yardımcı olurum.
Peki.
Ee, Murat Cömert Bey, Talha Bey bu sene veraset ilanından sonra gördük ki bizim ev arsa gözüküyor. Bunu nasıl çözebiliriz? Veraset ilanından sonra işte veraset ilanını alınca mirasçıların intikali de olmuş demek ki, E-Devlet'ten bakınca gözüküyormuş. Neyi nasıl çözebiliriz onu anlamadım ama zaten gözük gözükmemesini istiyor.
Evet.
Eğer kaybetmek istiyorsa kaybederiz yani, gelsin. Ee, ev arsa <laughs> e, gözükmemesini istiyorsa göstermeyiz yani, sorun değil.
<laughs> Evet. <laughs>
Gözük, gözükmemesi sorun zaten. Gözükmesi sorun değil. Gözükmesi sorunmuş gibi yazmış.
Evet. Evet. Evet.
Halil Bey, Halil Tekeş, Talha Bey anketleri biraz daha detaylı şekilde anlatmanız lazım. Bazı arkadaşlar anlamıyor. Anket süresi bitince siz detaylı şekilde anlattığınız zaman yanlış karar verenler de oluyor.
Evet. Evet.
Ya ben özellikle anketleri başlatırken insanları etkilememek için konuyla alakalı herhangi bir yorum yapmıyorum, video çekmiyorum. Anketten sonra video çekiyorum, konuyu anlatıyorum. İnsanlar kararını değiştirmek istiyor. O da geç oluyor.
Evet.
Anketin süresi bitmiş oluyor.
Evet.
Onu kastetmiş sanırım.
Evet.
Bazı mesela Tülin Hanım kararsız oy kullanmıştı.
Evet.
Sor, videoyu dinledikten sonra meseleyi daha iyi anlayıp e, oyunu değiştirmek istedi ama artık geç olmuştu, değiştiremedi. Ama biz de başta bunu anlatırsak insana der ki ya kendi görüşleri doğrultusunda anketi yönlendiriyor. Ben ilk başta hiç yorumsuz koyuyorum anketi. Anket sonucu çıkıyor.
Hı.
Ondan sonra değerlendiriyorum videoda ve orada görüşümü açıklıyorum.
Evet.
Hatta çoğu zaman anketlere oyumu bile göstermiyorum, kullanmıyorum.
Evet.
İnsanlar etkilenmesin.
Evet.
Ne düşünüyor insanlar?
Aynen. Aynen.
Safiyane, kendilerinin tecrübelerine göre ne düşünüyor?
Evet. Tabii.
Onlara bakmak istiyoruz yani.